Herkese selam arkadaşlar. Ben Xavier. Evren de Masha aldı. Yanımızda Eren var. O da Franco aldı. Global'e doğru emin adımlarla ilerlemeye çalışıyoruz. İnşallah feeder'lar denk gelmemiştir. İnşallah keyifli bir maç izlemiş olursunuz. Bu arada bize destek olmak için sohbeti yana kaydırıp hype butonuna basarsanız da çok mutlu oluruz. İyi seyirler tekrar.
İyi seyirler. Hadi bakalım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Mavi darlayabilirsin. Mavi mavi. Mavi darla.
Aa, ne kadar güzel. Beni yalnız bırakmıyorlar.
Ne kadar? Bekle. Beklemene gerek yok aslında. O adam şey yapacak şimdi. Muhittin'e gidecek. Geldim.
Allah. Hii. Eyvah.
Öldü. Bunu da keseriz.
Hadi bu da öldü.
Çok iyi.
Güzel.
Güzel. Yukarıdaki adam öldü.
Gidelim mi?
Olur gidelim. Ben şuradan bir 4 level olayım. Hemen geliyorum. Geldim. Saldırabiliriz kanka direkt.
Seni bekliyorum.
Geldim.
Tamam. Güzel. Vergi alalım şuradan.
Evet. Faramis'e gidelim mi? Hadi gel. Faramis değil ya bu adam. Çok iyi. Tam ulti basacaktım senden.
Tamam.
Çok iyi oldu.
Sağ ol.
Oyun bu ne güzel darlıyoruz da işte oyun devamında böyle olmuyor ya her zaman. Aha.
Oyun başı yapıyorsak her zaman oluyor da. Oyun başı darlamamız lazım. Yoksa çok pasif kalıyoruz.
Lütfen vur şu adama. Ultisini atamasına. Ölecektim neredeyse.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Hadi saldıralım.
Nice.
Sağ ol.
Ne demek, ne demek.
Güzel adam kesti tek başına. Ama rakibe şeyi AFK galiba. Ormancısı. Değilmiş, aşağıdan çıktı. Öldü. Kanka geliyorum bir de gel middeki şeyi keselim.
Canı az.
Tamam, direkt ben giriyorum.
Bana altın salmak istemiyor.
Of! Of! Nasıl bir bende mi kaldı? Ben ikisini sen kesin zannettim.
Olsun olsun. Güzel Hana bir de aşağıdakini kes.
Geber.
Helal. Gel Hilda'ya gidelim burada.
Olur, şunu bir kesebilir miyiz?
Keseriz.
Eren çekersin oğlum o adamı.
Ha, Red'in bende kaldı buradan vurduğum için.
Belki keserim.
Kaç.
Allah kahretsin, yanına bak ya.
Hayır. Şunları keselim ben.
Güzel.
Ah be, onu ben kesecektim.
Şey yaparız, midi keseriz. Middekileri daha doğrusu. Evet, bence de Eren.
Eren sal burayı, sal sal. Eren olmuş. Gidişe bak Eren. Pardon. Yine pardon ama.
Ya.
Lan.
Kanka o seni keser.
Aa evet. Manam bitti. Ya.
Olsun.
Ya ben gelirken durdurup ulti atacaktım. Manam yokmuş.
Bir dahaki sefer yaparız. Eren midi tutsan orada pusmak yerine.
Çalıda biri var sandı herhalde. Ah be.
Yukarıya çıkalım mı burada? Hilda kesme.
Olur olur. Öldürmek istiyorum zaten onu.
Güzel.
Aynen kanka.
Güzel.
Yaptın her şeyi yaptın. Kaçtın da. Eren çekebilir misin o adamı?
Kanka Kadita.
Tamam geldim. Kanka aa manyağım var.
Kanka gel. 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 Gel.
Kanka vahşi de var. Vahşi var. Gel gel. Şu Red Buff'a gelir misin?
Nerede?
Buraya adam gelecek şimdi.
Geliyorum.
Gelir mi? Ha?
Geldi. Hadi.
Allah kahretmesin.
Hayır.
O ultiyi basmasaydı.
Kanka alamadığın için vurdum bu arada.
Yok be kanka soruyorum. Alma imkansız zaten artık o adamı. Arkamda kasmayı kesemesin.
Kaç kaç. Of.
Allah. Güzel. Çok iyi kaçtık. Öl. Ah be. Geliyorum şimdi kanka yanınıza ben de.
Ne yapmaya çalışıyor anlamadım. <gasps> Kanka çok kalabalık. Aa cana bak. ADC'nin canına bak.
Kaçtı orada.
Kaç.
Allah. Kanka gidelim boş ver geçti.
Eren ne yapıyorsun? Kimi çektiğini sanıyorsun sen?
Eren o adam hilde lan. İçimizden geçiyor bizim. Kanka sanki bu geçen el bizim takımdaydı karşıdaki Yi Sun-shin ya.
Bakacağım şimdi de bir şey deneyeceğim.
Biliyorum ismi çok aşırı tanıdık geliyor. Hadi saldıralım. Hadi. Harikasın.
Çok iyi be.
İkimize birer tane kill çıktı. Kardeş payı. Bunu bir de açalım.
Evet.
İkinci kuleyi de açarız kanka çok rahat.
Tamam. Kestin kanka.
Hı, geber bakayım. Aha Eren çekti adamı. Aa helalsin çok iyi. Sen tamamladın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yukarı gidelim mi?
Gel şunu keselim.
Evet bence de. Bütün ormanları temizleye temizleye gitmiş adam. Beyze gitti. Aa git. Cidden şaka gibi ne kadar şey bu adam ya. Ne? Elindeki karakter Argus mübarek. Nasıl da ileride oynuyor.
<clears throat>
Şuna bak.
Kanka buradalar.
Geliyorum da kanka şey yok. Aa canlara bak.
Ölmedi. Öl lan. Ben onun için ışınlanma attım. <gasps>
Allah kahretmesin ya. Keşke gelmeseydik. Sen mi çektin? Aferin Eren.
<laughs> Gülüyor değil mi?
Geliyor.
Eren ya. Allah seni. Ben de gideceğim adamları hızlandıracağım, tamam mı? Bir şey var, bir şey var, bir şey var, bir şey var.
Aa Hanabi öldü.
Bir de ufak bir destek attım.
Evet, güzel. Kesersiniz onları. Hanabi artık ölsün yeter. Hah, öldü. Hadi Eren. Kesersiniz.
Üstte bir farm var. Gel kanka pusalım. Öldürelim.
Hadi.
Vahşet kan istiyorum. Eren gözüküyorsun Eren. Eren. Heh.
Aha, geliyorlar. Saldırabiliriz arkadan aslında.
Bitti. Güzel. Güzel, bu da dondu.
Çok iyi. Ben yelpaze fırlattım.
Of canı yok.
Aa öl artık. Beyze girdi ya.
Kelebek alıyorum şimdi.
Ben gel şey yap. Şey al. Mavi al gel. Aşağıdan üstten ne kadar milyon gelmiş ya.
Eren çalsaydın var ya. Bas bas bağırırdım burada.
Eren hadi çek adamı.
Eren bak. Çek diye donduracağım adamı, tamam mı? Ondan sonra çek.
Ah bir gelseydi kesseydik onu.
Vurdum bu arada ama base'deydi.
Yüzüne keseceğiz neredeyse az kaldı.
Aa güzel. Aa Hilda gelmiş. Dondurdum. Vurduk. Hadi.
Aha.
Tuttum.
Başladı.
Güzel. Bakayım. Vahşi hadi. Yok kanka. Aa oradaymış. Vahşi.
Şükürler olsun ya. Allah'ım.
Harika.
Of.
Helal be. Maşa mısın sen ya? Artık maşasın.
Tamam ama
Maşa mısın demiyorum.
senin sayende aldım.
Yok be. Bir şey yapmadım ki.
Nasıl yapmadın kanka?
Ha yuh ya.
Sen kili sen saldın. Direkt orada adamı kesebilirdin. Ama benim için almadın, saldın kili. Senin sayende attım vahşiyi.
Sen de öyle yapardın kanka, ne olacak? Ne yapıyorsun Eren?
Eren ölmek istiyor. Şimdi o ölümsüzlüğünü alacak Eren'in. Şey yapalım mı? Direkt Lord'a girip bitirelim mi?
Olur.
Hanabi öldü. Hı-hı. Hadi keselim kanka, gelin.
Geliyorum. Bana bir öleceksin ya.
Bence o da onu istiyor, biliyor musun?
Olabilir.
Helal be. Adam nerede kestin?
Lord'un önünde.
Ha, yukarı sen mi gidiyorsun?
Ha, olur. Yani gitmek istiyorsan git.
Tamam tamam, sen git, ben de sana bak mavi yazılıyorum burada sen gelene kadar. Al buff'ı. Bir vuruşluk canı kaldı.
Geliyorum. Tamam geldim geldim geldim.
Tamam, güzel.
3 vuruş.
Ben yine şey yaptım, yuvarladım.
Olsun.
Değil mi oyun?
Değil mi ya? Biz geleydik bari.
Bekleyin de yüz... Hadi Eren.
Keşke mor atsaydım.
Evet ya. Olsun. Yine iyi kazandık.
<sighs> Kapanış sende kanka. Allah.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Şimdi size hasarları göstereceğim.
Çift yıldız verdi, şükürler olsun.
Bana da aynı şekilde.
<laughs>
Oha, sadece 3 kişi oynamışız. Diğer ikisi çöptü zaten de. Harikaydık. Hasarlar da bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.